Evet arkadaşlar, M S M C ile oynadık. Çok güzel bir oyun oldu. İzlemenizi tavsiye ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Plotus. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda gene arkadaşım Bahattin var. Kankam hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Kanka bir değişik bir içerik yapalım ya. Ha? Ne dersin? Şu M S M C falan bulursam onunla atacağım. dokuz milim challenge yapalım. Nasıl?
Olur.
Okey. O zaman öyle yapalım abi. M S M C bulursam M S M C alacağım. Burada var mıdır M S M C falan? Yok. Artık herkes sıkılmıştır. A K gör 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 bıkmışlardır. Biraz değişiklik olsun. Hem arkadaşlara hem bize.
Olur.
Evet, M S M C buldum. Ama dokuz milim al yanına yani. Oy.
Enemy down.
Ay. Ay, M S M C ne güzel vuruyor abi.
Using first aid kit now.
Buradan
Sonunda be.
helikopter bulayım diyecektim ama helikopter yok. Abi araç da yok.
Oh bak kanka. Mavi şarjör buldum. Mavi şarjör kanka.
Bir tane mi oldu?
Bedadan buldum. Hemen bakıyorum. İşime yaramaz. Evet. Şöyle bir standoff'a gireyim. Gel kanka bana doğru. Ben zaten iki yüz metre diyor.
Tamam.
Hem şöyle adam bakıyorum. altmış kişi kaldı. Nerede bu adamlar? Çok mu uzakta kaldık ya? <clears throat>
Using adrenaline shot now.
Evet, bir tane adam gördüm ama çok uzakta be. Bakalım bıçakla koşuyorum üstüne de.
Kanka sen ne yapıyorsun orada?
Canımı yapıyorum burada.
Ee, alan dışındasın hala.
Devam ediyorum. Evet. Arkandan da biri geliyor biliyor musun?
Ben. O bana çok uzaktır ya.
Ar
Burada kapışıyorlar kanka. Motorlu birisi var. Vurdu onu. Ben de onu aldım. Aa, bir dakika.
Arkanda adam var. Arkanda adam var. Arkanı dön.
Nerede?
Orada. Az daha ileri doğru. Sağına doğru.
Gördüm. Ya kanka oradan K S atmaya çalışıyorsun ya. Ayıptır arkadaş. Mermi lazımsa al bak, doksan beş mermi var burada bak.
Yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı.
Tamam eyvallah kanka. Onda doksan beş mermi vardı. Bıraktım sana.
Tamam var bende de bayağı. Adrenalin bulalım.
Evet bu da gitti.
Adrenalin.
Kanka adrenalin bende de vardı, bastım şu an yok. Aa var, iki tane bunda aldım. Kanka adamlar aşağıda çatışıyor. Bu tarafta da sesleri var. Gel kanka. Seri gelmen lazım ama.
Diyorum. Şu cam bas da öyle git.
Kanka adam burada. Karşıda. Uy aklımı aldı be.
Using adrenaline shot now.
Kanka adam var.
Nerede mi?
Burada bir yerde kanka ateş ediyordu. Tamam düştü.
Böyle nasıl yapıyor?
Oy. Aklımı aldı ya. Kanka bende can kalmadı. Şöyle bir arkadayım. Bekle, tek gitme bak.
Gidiyorum.
Gel kanka.
Hatta gitmiyor.
Ya sesler çok karışıyor.
Tag has been delivered.
Kanka adamı gördüm sanki. Şurada sürünen birisi var.
Ha burada sağ solda da vardı.
A full-fledged tag has been dropped.
Adam. İleride pardon.
Kanka orada var sanki. Evet gitti o da.
Ya adam benim adam benim kili çaldı ya.
<laughs> Kanka oluyor öyle ya.
Böyle bir şey ya. Terbiyesiz herif.
Kanka alan geliyor bu arada. Çok kötü yerdeyiz ya.
Yapacağız onu.
Geçeceğiz geçeceğiz mecbur da.
Buradan geçelim. İstiyorsan.
Evet.
Ne var? Ben oyunda hiç şu tekneye binmedim biliyor musun?
Harbi mi?
Ha.
Abi o teknenin sesi beni korkutuyor ya. Gelip beni ezme bak, buga girerim.
The revived flight will arrive in one minute.
Yapma yapma kanka yapma ya. Oğlum buga giriyorum buga.
Aa, tutamadım. Geri geri çekemedim.
Allah'tan girmedi ya. Buga giriyor kanka öyle direkt.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Ka- Kanka direkt denizin dibine yolluyor. Gel kanka, adamlar burada çatışıyor.
Geliyor.
Sende hava var mı? Ne var sende?
Bende hava yok. Drone var.
Allah razı olsun, çok açıyorsundur onu da.
Al.
Güzel. Kanka arkamıza çatışıyorlar lan.
Gel. Gel bu şeyin orada. Bu köprünün orada. Ben şöyle ben drone'umu bir açayım ya.
Kanka bir tane sanki bir tane suda var.
Drone'umu bir açtım. Kanka sen ona bak. Ben de köprünün buradan ses geldi.
Airdrop has been delivered. Half of the teams are eliminated.
Aldım onu.
Hiç görünmüyor.
Kanka bekle, adamlar burada bir yerde olacak.
Vallahi buradan ses geldi yani. Karşıya geçmiş olabilir. Kimin orada?
Aldım onu da.
Drop'a baktın mı?
Bu dropta ye- yelek üç seviye yelek vardı bir tane. Seviye üç onu aldım. Yeleğin paramparçaydı.
The revived flight will arrive in one minute.
Öyle bir şey bırakmadım ya.
Kanka adamlar nerede biliyor musun? Bak şurada bir yerde. Bence. Aa tank var zaten aynen. Abi çok açık alan ya.
Tank var da şey aldık mı?
Roket var bende kanka.
Ha, iyi tamam.
Roket var, roket var. Roket var da işte ölmemek lazım. Çok sakat yerde ya tank. Bir de açık alan biliyor musun? Adam, adam vurduğumuz gibi tank gelecek üstümüze abi. Ne yapacağız bilmiyorum.
Drop'un oradan vurabiliriz aslında ama
Gel böyle. Ya kanka
oradan da vurabiliriz yani.
tek atmasa sıkıntı yok. Tek atıyor işte.
Aynen ya.
Şu yükseltmeye doğru gidiyorum ben. Tank da o tarafta.
The safe zone is collapsing.
Keşke bende de olsaydı bir tane de.
Skill chip ready for upgrade.
<clears throat>
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Güzel K S. Tebrik ederim. Kanka.
Süper Ender.
Tank gidiyor. Şu taşın arkasına geçeceğim ben. Tankı öyle alacağım. Alan geliyor ya.
Aynen. Abi aynen sen oraya saklan.
Anca buradan indiririm kanka onu.
Oraya saklan. Ben ben ne yapacağım?
The last revived flight will arrive in one minute.
Geldi. Senin oraya doğru geliyor bir de.
Adam bana döndü lan. Ee,
Ama seni tepeden şey yapamaz.
hadi.
Çıkmaz. Karşıdan vurabilirsin onu aslında, biliyor musun? Buradan vurabilirsin onu.
Kanka hem adam var.
He, aynen.
Ya şu inse bir gitse bir yerlere. Sıkıyor zaten.
Şu karşıya geçsen nasıl olur? Şuraya, buraya gelsen nasıl olur?
Dur kanka.
Sana çok yakın. Çok yakın. Aha, bana ateş edecek. Abi bende yok ya. Bende olsa ben onu buradan vururum ha.
Sana atıyor kanka.
Çok dikkat et. Bana mı atıyor? Bak sana doğru döndü.
Aynen.
Sana doğru döndü.
Beni göremiyor şu an kanka da.
Tamam, dikkatli ol. Bana dönüyor galiba. Yo, seni takip ediyor. Bana döndü. Bana doğru iniyor.
Tamam gelsin güzel.
E, aa yo, sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Bana mı da geliyor lan yoksa? Yo, aşağı indi. Ama namlu sende ha, ona göre. Namlu sende.
Ateş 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 et. Gitti o gitti gitti gitti. Evet be.
Hop.
Gitti kanka. Gitti gitti daha ateş etme. Oo güzel.
Güzel. Süper oldu.
Güzel.
Şu drop'a baksak mı?
Bak kankam bakacaksan.
Yelek melek her şey var da. Yelek falan her şey var ya. Ama yine de bakmak istiyorum.
Bak kanka bak.
Gözünü.
Belki bir tane de adam var.
Chip terminal is almost ready.
Bak kankam bak. Ben de geliyorum o tarafa doğru.
Drone'umu da açayım şöyle.
Down to the last five teams.
Ay aklım aldı. Vallahi aklım aldı birader.
The safe zone is collapsing.
Öl kardeş artık öl yani.
Hadi be. Güzel güzel. Mermi var mı? Mermi yok. İyi mermi varmış ya. Çok güzel. Abi M S M C'nin gücü ya.
Only two teams left, getting close to victory.
Diğer arkadaşlar niye oyuna katılmıyor?
Katıl onlar da şimdi ya. Kaç kişi kalmış? İki kişi kalmış kanka zaten.
Karşıları böyle kolaçan ediyorum. Belki buradan yapan vardır.
He sende şey var değil mi? Bak vurdu adamı.
Bende egzotik var.
Tamam. Son bir kişi kanka. O da nerede lan bu? Baba nerede saklanıyor? Sen hayırdır ya? Evet. Güzel oyundu kanka. M S M C ile birinciyle kalmak kolay değil. Beyler abone olup like atmayı unutmayın. Kankam söyleyeceğim bir şey var mı?
Herkes kendine iyi baksın.
Hadi bay bay.